Tarihi gelmemiş çekleri belirli vade karşılığında kırdırdılar. Tefecilik yaparak çok sayıda vatandaşı mağdur ettiler. Isparta'da RK isimli şahsın vatandaşların ellerinde bulunan tarihi gelmemiş çeklerini belirli vade karşılığında kırdırdığı ve tefecilik yaparak çok sayıda vatandaşı mağdur etmesinin üzerine Isparta Cumhuriyet Başsavcılığı soruşturma başlattı. Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekiplerince soruşturma çerçevesinde tefecilerin verilen borca teminat olarak aldıkları tapuları müşteki şahısların borçlarını ödemesine karşı sürekli borç miktarını artırarak vermediği tespit edildi. MK, HAÇ, HHB isimli işbirlikçi şahısların tapu devrinin yapıldığı, ayrıca şahısların RK isimli şüpheliye mağdur olacak şahısları yönlendirdiği ve bu sayede 16 müşteki şahsın taşınır ve taşınmazlarını kendilerine geçirdikleri tespit edildi. Isparta'da yapılan operasyonda RK, MK, HAÇ, HHB isimli şahıslar gözaltına alındı. Emniyetteki işlemlerin ardından adli makamlara sevk edilen şüphelilerden RK isimli şahıs adli kontrol şartıyla serbest bırakılırken MK, HAÇ, HHB isimli şahıslar serbest bırakıldı.